Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte BİM Birleşik Mağazalar Anonim Şirketi hisse senedi hakkında konuşacağız. Şu an itibariyle BİM hisse senedine baktığımızda yüzde iki nokta on dokuzluk bir yükseliş görüyoruz. beş yüz otuz altı lira seviyelerinde iyi bir performans sergiliyor diyebiliriz. E, teknik analizine baktığımızda saatlik açısından bizleri pozitif bir tablo karşılıyor. Özet olarak güçlü al bölgesinde hareketli ortalamaların sadece bir tanesinde sat sinyali varken bütün diğer metriklerde al sinyali görüyoruz. Günlüğe geçtiğimizde günlükte nötr bir tablo var. Hareketli ortalamaların on bir tanesi al, bir tanesi sat sinyali vermiş sadece. Teknik indikatörlere baktığımızda ise üç tane al, dört tane sat sinyali görüyoruz. Burada bir sat bölgesinde olduğu gözlemlenebiliyor. Haftalık tabloda çok güçlü bir al sinyali var. Bütün metriklerde al sinyali görüyoruz. Aynı zamanda aylık tabloya da baktığımızda yine güçlü al bölgesinde teknik indikatörlerin sadece bir tanesi sat sinyali vermiş durumda. Şimdi grafiklerimize geçecek olursak şöyle BİM hisse senedine baktığımızda daha geniş perspektiften baktığımızda bir yükselen trend, yükselen bir yapı oluşumu gözlemleniyor. Ama aynı zamanda bir düşen trend oluşumu da var. E, kendisini belli bir fiyat aralığında sıkıştırmış durumda. Şöyle görüyorsunuz, belli bir fiyat aralığında sıkışmış. Şimdi burada bizleri bekleyebilecek önemli direnç olarak zaten e, şu anda bulunduğu noktalar diyebiliriz. beş yüz otuz yedi lira seviyeleri ortalama önemli bir direnç noktası gibi, gibi gözüküyor. Eğer bu seviyelerin üzerinde günlük kapanışlar yapabilirsek, güçlü bir performans sergileyebilirse burada bir sonraki önemli hedef artık buradaki trendi kırma yönünde olabilir veya en azından bu seviyelere bir test isteyebilir. Bu da ortalama bizlere gereken beş yüz yetmiş lira seviyelerine kadar bir hareket yönünde olacak. Eğer bu seviyeleri de aşabilirse altı yüz yirmi bir lira seviyeleri BİM hisse senedinde bir sonraki önemli direnç diyebileceğimiz seviyeler. Destek olaraksa burada bence güçlü destek diyebileceğimiz beş yüz lira seviyeleri bulunuyor. Biraz daha aşağısında bu trend bölgesi takip edilebilir ki bu da ortalama dört yüz doksan altı dört yüz doksan beş seviyelerine tekabül ediyor. Bu bölgeler şu anda BİM hisse senedi için önemli diyebileceğimiz noktalar. R S I açısından da baktığımızda, e, burada R S I, e, on dördün kırılımı gerçekleşmiş. Bu da pozitif olarak değerlendirebileceğimiz bir unsur. E, R S I tarafında da pozitif bir ayrışma var. Bakalım ilerleyen süreçte BİM hisse senedinde yükselişlerin devamını görebilecek miyiz? Umarız çok daha iyi noktalara, e, hem BİM hisse senedi hem de BIST yüz endeksimiz çok daha iyi noktalara ulaşır diyelim. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir yatırım yaparken, herhangi bir hisse senedi alırken kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.